Herkese merhabalar arkadaşlar. Almanya'nın doğusunda Dresden'deyim şu anda. Size alışveriş fiyatlarını, market fiyatlarını göstermeye çalışacağım. Bu aralar Almanya'da market fiyatı çekmek gerçekten çok zor. Biraz mücadele edeceğim ama size göstereceğim. Bu arada Dresden videosunu da paylaştım arkadaşlar. Ona da bakmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü gerçekten de Almanya'nın Prag'ı bence Dresden. Peki market fiyatları ve alışveriş videomuza başlayalım. Örneğin burası Altmarkt. Burada da dev alışveriş merkezleri var. Orada gördükleriniz kesinlikle orijinal arkadaşlar. Bana biraz tuzlu gibi geldi ama fiyatlar da güzel olduğu gibi ürünler de güzel. Devam edelim. Daha geçen ay arkadaşlar ayağıma aldığım ayakkabıyı euro ile hesaplamıştım. 130 euroya almıştım. Burada hemen hemen ona benzer orijinal ayakkabılar var. 100 euro, 120 euro. Saturn'e girelim ve teknoloji mağazasına bakalım. Yani bir cep telefonunu 140 euroya alabiliyoruz öyle mi? Çok güzel ya.
Bunlar arkadaşlar scooter 859, 439, 499 euro. Buradaki scooter'ın fiyatı 549 euro. Burada dronlar var arkadaşlar. 2099 euro, 2789 euro. Şu dronlar var arkadaşlar. 949 euro, 818 euro. Bunlar da GoPro arkadaşlar. İşte benim videoları eğer beğenirseniz YouTube biraz bana belki para gönderirse alacağım bunları. 319 euro, 244 euro GoPro fiyatları. Ben size drone fiyatlarını göstereyim arkadaşlar. 1199 euro, 1239 euro, şunlar 999 euro. Fotoğraf makineleri. Sanki fotoğraf makineleri daha pahalı arkadaşlar. Öyle görüyorum. Cep telefonu almak daha iyi vallahi. Bu da klasik olacak ama şöyle birkaç tane göstereyim size.
Der Lukas und der Flo stehen da. Die wissen immer, wo sie euch treffen werden. Beim
iPhone 15 arkadaşlar. Arkadaşlar bu montun fiyatı 229 euro. Mesela şunu.
Evet arkadaşlar, olabildiğince göstermeye çalışıyorum. Ama pahalı olanları da var. Yalan değil arkadaşlar. Ama bak şimdi. Bu neymiş? 120 euro değil de 100 euroymuş. 125 euroymuş. Şuradaki 99 euro arkadaşlar. Şimdi ben buradan kalkayım. Bana söyleyin, Türkiye'deki fiyatlarla aynı değil mi? Ben bu videoyu yaptıktan sonra yok sen Türkiye'yi kötülüyorsun diyenler falan var. Arkadaşlar, fiyat karşılaştırması yaparsınız. Buraya da geleceksiniz sonuçta. Siz zaten uzun zamandır korkuyordunuz. Acaba Almanya'ya gelsem alışveriş yapabilir miyim? Fiyatlar nasıl? Şimdi söylüyorum arkadaşlar, hazır olun. Türkiye ile aynı fiyatlar artık.
Olma muhteşem.
Arkadaşlar bu 800 gram dana kıyma tam 5 euro. 400 gram dana hamburger arkadaşlar 4 euro. Şöyle bir balık 6,5 euro. Şu somon balığı 15 euro. Bu kilisenin önünde güzel bir kafe vardı. Arkadaşlar şöyle bir tatlı, şu peynirli bir poğaçaymış. Büyük bir kahve ve kola aldım. 8,80 euro.
Örneğin burada Saturn mağazası var. Şu teknolojik alet fiyatlarına bir bakalım isterseniz. Örneğin bunlar kahve makinesi arkadaşlar. Fiyatları 75 euro, 90 euro. Örneğin bu bir tost makinesi 150 euro. Bu buzdolabının fiyatı indirimliymiş arkadaşlar. 277 euro. Çamaşır makineleri arkadaşlar. Şunlar 589 euro, 489 euro, 789 euro. Yine çamaşır makineleri 377 euro, 499 euro arkadaşlar. 359 euro fiyatlar bu. Mesela bunlar arkadaşlar çok daha büyük gerçekten. 959 euroya var arkadaşlar. 989 euro, 1149 euro. Teknolojik aletler ve beyaz eşya fiyatlarını size göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Videoda mutlaka yorumlarınızı bekliyorum Almanya'daki fiyatlar hakkında. Bir de size iPhone 14-15 fiyatlarını göstereyim. Bir dikiş makinesi arkadaşlar 280 euro. Şimdi bunlar iPhone değil, Pixel 8 549 euro, 589 euro, 899 euro. Şunlar eski tarz telefonlar arkadaşlar. 29 euro şu. Şu 27 euro. 19 euroya telefon var arkadaşlar. Tabi bunlar eski telefonlar. Şimdi gördüğünüz iPhone 13 arkadaşlar 128 GB 619 euro, 256 GB 729 euro, 512 GB 969 euro. Geçelim iPhone 14'e. Aslında bu daha iyidir. 128 GB 739 euro, 256 GB 859 euro, 512 GB 1089 euro. iPhone 15 fiyatlarına bakıyoruz. 128 GB 829 euro, 256 GB 959 euro, 512 GB 1189 euro arkadaşlar. iPhone 15 Pro arkadaşlar 128 GB 1069 euro, 256 GB 1189 euro, 512 GB 1439 euro, 1 TB alırsanız 1679 euro. Mesela şu Alaman ayakkabılarına bakalım. 28 euro arkadaşlar. Sizce çok mu?
Bir yandan çalışanlara çok gözükmemeye çalışıyoruz. Çünkü içeride fotoğraf çektirmek yasak diyorlar. Şöyle bir geçelim istersen. Evet, bu videoyu işte bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Sizin için yani. O yüzden beğenirseniz ve yorumlarınızı da beklerim. İyi kötü çirkin bir şey yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu bize para kazandırıyor. YouTube bize para ödüyor. Siz cebinizden bir şey ödemiyorsunuz. Yorumlarınızı da o yüzden beklerim. Sen ne yaptın Stefan? Enerji içeceği mi aldın bize? Evet, burada 1,59 euro. Enerji içecekleri 1,49 euro. Şöyle gösterelim biz gene. Aslında bizim et reyonuna gitmemiz lazım. Oraları da bir gösterelim. Bunlar ise filtre kahvenin fiyatları. Evet, Almanya'da sabah kahvaltıları filtre kahvesi olmuyor. Böyle dörtlü bira 5 euro arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki tane iPhone 15 fiyatı söyleyeceğim. iPhone 15 128 GB. Eski telefonunuzu da geri getirirseniz eğer 739 euroya alabilirsiniz. Bu da arkadaşlar iPhone 15 Plus. Fiyatı 979 euro. iPhone 15 Pro arkadaşlar 1069 euro. Arkadaşlar bu da iPhone 15 Pro Max 256 GB 1299 euro.